Burç Çarpışması'na hoş geldiniz. Ben Nurceren Karabiber. Bugün yine karşımda çok tatlı bir çift var. İlkyaz Salih ve aşklarının meyvesi daha İlkyaz'ın karnındaki Ali. İlkyaz bir kova burcu kadını, Salih bir oğlak erkeği. Bebeğin cinsiyetini tahmin etmeye çalışıyoruz. İkizler ve yengeç arasında tutup yengece zorlamayı planlıyorlar.
Zorlayacağım.
Bakalım gelecek bölümlerde bunun bilgisini size tekrar aktaracağım. O zaman burç çarpışması başlasın. İlk iddiam Kova burcu kadınına geliyor. Kova burcu kadını günde en az 2 kez annesiyle telefonda konuşur. Yanlış doğru.
Doğru.
Anneler mi karıştı yoksa?
Hepsi doğru.
<laughs>
Yo.
Bir annem arar, bir annesi arar.
Aa doğru. İki tane anne olunca iki tane ediyor mu?
Tabii akşam saat 10'dan sonra 9-10 arası
<laughs> İkisine birer kere.
Yani bana bir tane de yeterdi ilk yaz.
görüntülü konuşma.
İkisi de arıyor.
Evet, her gün her gün konuşuyoruz tabii de ikiyi bulmuyor yani.
Tabii tabii.
Öyle çok, çünkü ikimiz de sevmiyoruz uzun konuşmayı için.
Peki kayınvalidenle?
Her çarşamba.
Onunla zaten yakın oturuyoruz.
Pazar günleri.
Her çarşamba pazar listesini atarız.
Peki bunu severek mi yapıyorsun gerçekten?
Her gün konuşuyoruz. Çok severek yapıyorum. Hangisini?
<laughs> Mesela pazar alışverişi listesini yapmayı.
Bayılıyorum. Çünkü düşünsenize listeye atıyorsunuz ve size alıp getiren bir minnoş var yani. Neden <laughs> mutlu olmayasınız ki yani, bu çok güzel bir şey.
Aa, sen listeyi atıyorsun.
Evet.
Sen bunun alımında hiç payın yok.
Ne istiyorsun diyor. Yok.
Yok.
Parasını da bile. <laughs>
Yalnız oradan iddialı bir yok geldi. Bu alışverişin parasının cebinden çıktığı biri var sanırım aramızda.
Onur benim ismim.
Sen nelisi oluyorsun şimdi Salih'in?
Vallahi tam bilmiyorum ya.
<laughs>
Kardeşiyle ilgili.
Eniştem. En küçüğü.
Enişte ha.
Ebat olarak büyük ama.
Evet.
O zaman sizin rızkınızdan kesilip o haneye akıtılan bir gelir var
Aynen öyle oldu.
Aynen bir
ortada.
Aynen öyle oldu.
yaklaşık 7-8 aydır.
Ey Allah'ım ya.
Evet.
O zaman Onur'un söz hakkı var.
Aynen. Aynen öyle. Siz geldiğinizden beri bize almıyor bir şey. O yüzden çok mağduruz.
<laughs> Hayırlısı olsun.
Yani muhatabın annemi arayalım, ne yapalım yani, yapacak bir şey yok.
Oğlak Burcu erkeği iddiasına geçiyorum. Oğlak Burcu erkeği sürekli zengin olma planları yapar.
Her akşam 12'den sonra düşünüyorum ne yapsam diye.
12'den sonra mı 7-24 düşünüyor. Evet, net yani.
Peki böyle çok fakir edebiyatı yapar mı şimdi paramız olsaydı? Ah.
Tabii canım, kralını yapar. En kralını.
Araba için yaparım onu ama. Başka bir şey için yapmam. Araba.
Için.
Araba.
Abi Tofaş falan mı?
Araba almak yok dün tövbe estağfurullah. <laughs> Tofaşı. Yok.
Ben bir şey anlatmak istiyorum bu konuyla ilgili.
Lütfen.
Beni iş yerime hep o bırakır, o alır.
Bir arabası var yani.
Evet.
Çok şükür.
<laughs> Güzel.
Bir gün yine almıştı, dönüyoruz eve. Bir fırının önünden geçtik ve çok işlek bir fırın gerçekten. Önünden geçerken baktım yüzü düştü falan. Ne oldu dedim aşkım, dedi ki Nasıl dedi para yapıyorlar dedi ya. Biz dedi açsak kimse dedi gelmez. Ben dedim ki şimdi ya boş versene dedim ya, fırın mı dedim, gecesi belli değil, gündüzü belli değil, saat 4'te mi geleceksin falan, boş ver dedim ya, hiç önemli değil. Neyse onu öyle hallettiğimi düşünüyorum. Sonra bir şey kafenin önünden geçtik ama gerçekten tutmayacak bir kafe, tutmayacak bir yerde. İçinden de müşteri eksik olmuyor şimdi.
Full. Hep full.
Başka bir günde oradan geçiyoruz. Dedik ya dedi şu kafeye bak dedi ya, biz açsak dedi ya kimse önünden geçmez dedi ya, şu kafenin parayı kuruyorlar dedi burada.
Allah Allah!
Ben de dedim ki ya dedim boş ver dedim kafe işini, bir yere gidemeyeceksin, pazar açacaksın, cumartesi açacaksın, hafta içi açacaksın, boş ver dedim. Neyse onu da hallettim. Dedim ki tamam dedim, buradan sonra eve gidene kadar başka hiçbir yer yok böyle alıp da üzülebileceği. Sonra başka bir gün yine dönüyoruz eve. Efkarlandı. Of dedi. <laughs> Ne oldu dedi. Şu kuş kadar olamadık dedi ya. <laughs>
Kuşun neyine özendin sen?
Rahat uçuyor.
Uçuyor dedi.
<laughs>
Şey de var mesela.
Bir yer görüyorum, bir yer açamadım.
Getir var. Yani reklama giriyorum tabii bilmiyorum ama.
Girsin girsin getir. Belki sponsor olur, evet.
Girsin mi? Getir. Aynen. Getir var bakıyor böyle. Adamlar yapmış diyor. <laughs> Adamlar yapmış diyor. Sonra bir gün biz yeni taşındık. Banyoda kurulum yapıyor, dolap kuruyor. Ben de başka şeylerle ilgileniyorum. Banyonun önünden geçiyorum. Ayakta duruyor böyle bir vidaya bakıyor böyle. Neyse geçtim içeride işimi hallettim. Dönüyorum hala bakıyor o vidaya. Bir daha döndüm hala bakıyor falan. Başım ne yapıyorsun dedim. Adamlar yapmış dedi ya. <laughs> Bak dedi. Bak dedi şu vidanın dedi yeri belli dedi burada dedi ya. Vay anasını dedi ya.
Ya o vidayı bile yapmışlar yani. Onu bile düşünmüşler.
Materyalist bir adam mısın yoksa mistik bir adam mısın anlamadım.
Vallahi bilmiyorum.
Hani evrende her şeyin bir sebebi var. Hepimizin bir yeri var.
Ya bir tane noodle var ya, noodle.
Birbirimize ayrız.
Onu bile düşünemedik ya.
<laughs> Abi Nadal'ı yapsan ne yapacaktın
Onu yapmayı bile düşünemedik.
Evet bak.
Nadal'la?
Herkes yiyor içiyor
Nadıl'ı yaptık.
<laughs>
yani.
İlk kez denedi. İlk kez denedi yiyor böyle diyor. Kimse aç kalmaz ha.
2 lira ya. <laughs> Para da değil yani.
2,5 liraya doyuyorsun diyor ya. Biz düşünemedik bunu ya. 2,5 liraya doyuyorsun diyor ya.
Suya koy aç da bitti. Başka hiçbir şey yapmıyorsun. <laughs> Çok güzel.
Allah ya o zaman peki pastane kariyerin ne olacak bu kadar kolaya kaçıyorsan mutfakta?
Ya eleman tutardık oraya hemen.
Ya inanmıyorum yani, boş
Sonra ben giderdim.
Yapacak.
atıyorsun devam. Şunu yapsak ya. Bir doğrama atölyesi açsak. Biliyor musun doğrama? Yok abi benim ne işim olur?
Bilmeyenin bileni var.
İnanılmaz. Peki çarpışmak isteyen var mı?
Barış.
Barış hoş geldin.
Arkadaşın planları hepimizde var yani. Buraya gelirken bile yolda bir şey görünce ulan şuraya çökemedik. Şunu yapamadık. Akbil'in o dışarıdaki koruma kabını ulan şunu bile aklımıza getiremedik diye. Hepimiz yapıyoruz bütün erkekler yani.
Barış senle bir işe girmeye, girişim yapmayı kafasına koydu.
Bir iş yapabiliriz. Borç isterim falan.
Bence verir miyim?
Kandırırız ne
Barış bence bulaşma çünkü arayıp arayıp bu çeşit kredi borcum geldi falan filan. Hayatta yakanı bırakmaz.
Biz çok gördük öyle bir şey olmaz.
<laughs>
<laughs>
İstersen senin bölümlerini yayınlamayalım. Peşinde birileri falan varsa.
Yok, batakta değiliz.
<laughs> İdare edin.
Batıracak insan arıyoruz.
O zaman bu iddiayı hayal kurup, ulaşamayacağı hayaller kurup, hayal kırıklığına uğrayan herkes kazandı. Alkış! Kova burcu iddiama geçiyorum. Kova burcu kadını belli etmese de çok ama çok ama çok kıskançtır. Bu sanırım kova burcu kadınlarından bayağı dert çekmiş biri bu iddiayı yazdı. Doğru. Bak kesinlikle yanlış falan diyeceksiniz diye bekledim.
Doğru doğru.
Doğru mu? Salih neden bir sesin kısıldı, bir şey oldu?
Ya çok belli etmiyor ama yok.
Vukuatın mı var?
Daha benim olmaz ya. Bende vukuat olmaz ama evde bir Karadenizli olduğumuz için her an topumuza sıkılabilir diye korkuyla 9'dan geç eve gelmiyorum.
Ama ilk yaz geç geliyor ama seni kontrol ediyor. Evde misin? Tamam ben de bir iki saate falan gelirim.
<laughs> Yok o da yok. Ben de Karadenizliyim.
Öyle değil.
Öyle yok. <laughs>
Devamlı birbirinizi topuğuna sıkma riskiyle mi yaşıyorsunuz?
Ben sıkmam ama o sıkar.
Ulan zengin olmadan da vurulursam anasını satayım.
Belli.
Yok beklerim olsun sonra vururum. <laughs>
Peki çarpışmak isteyen var mı?
Eda ben, kova kadınıyım. Asla kıskanç değilim. Hatta bu karşı tarafı çok rahatsız ettiği için bazen kıskanıyor gibi davranmak zorunda kalıyorum.
Bir dakika, burada ne yaşanıyor? Yoksa eski bir ilişki mi söz konusuydu?
Bir şeyler yaşanmış.
Kıskandın mı Devrim?
Şimdi arkadaş kıskanmıyor.
Eda kıskanmıyor seni.
Kıskanmıyor yani.
Evet.
Kalpsiz.
Bu arada eski bitmiş bir ilişkiden bahsediyoruz değil mi? Ona göre değerlendirelim.
Ya bir arkadaşımın hani başına gelmiş gibi düşünün.
Tamam, varsayıyoruz. Evet.
Benim mesleğimden kaynaklı falan bir sürü etrafımda kız arkadaş da var. İşte yazarlar var.
Ne iş yapıyorsun Devrim?
Editörüm ben.
Ha tamam.
Yayın evinde. İşte aynı zamanda etkinlikler oluyor falan. Şey diye lan diyorum, Eda acaba kıskanır mı? Hani çünkü erkeğin hoşuna gider yani. Diyorsun ki beni işte sevdiğini gösterecek falan.
Devrim senin burcun ne?
Ben balığım.
Ha, tabii ki devamlı ilgi bekliyorsun ve kıskanılmak istiyorsun.
Tabii ilgi manyağıyım zaten.
Tamam, devam.
Asla kıskanmıyor. Muhtemelen hanımefendinin yükseleni akreptir, bir şeydir yani.
Akrep.
Bak ondan kıskanç yani, yoksa kova kıskanç değil. Akrepten kaynaklı.
Peki Eda, bu kıskanmaman karşı tarafa güvenmekten mi? Ya bene ne ya dediğinden mi?
Kendine güvenmek.
Yok, kendime güvenmekten. Kendime fazla güveniyorum.
İşte bu! Alkış!
<laughs>
Oğlak Burcu iddiamızdayız. Oğlak Burcu erkeği sürprizlerden hoşlanmaz.
Yanlış. Senin içinde romantik bir serseri var değil mi?
Sor, söyle.
Pardon, kime sürpriz yaptın? Ben onu anlamıyorum.
Karıma yaptım, sana mı yapacağım sürpriz?
Ya insanlara genel konuşuyorlar ama sadece işin için değil ki.
Ya ben değerli olan herkese yaparım.
Ben sana sürpriz yaptım mesela.
Babama da yaptım. O sürpriz değil.
PlayStation 4 aldım.
Ablama alacaksın diye bana aldın.
Ah!
He işte.
Kapı parası.
Onda indirim yaparsın. Önden al şu PlayStation'ı.
Kapıyı kapattın. Şeye oturdun.
Ama kapıda, sandıkta indirim yaptım sana.
Sandığa oturdun.
Ya arkadaşlar bu kapı parası 50 lira 100 lira olur.
Yoksa çıkamazdın. Yok öyle bir şey yok.
Çeyize bir donatlet konur, PlayStation.
Yok. O gelire göre o. Gelire göre.
Ama şimdi bir de şöyle bir şey var.
İçler dışlar çarpımı.
Yurt dışında çalışıyordu ya. Yurt dışında çalışıyordu ya, hava atıyordu bize böyle. Cüzdan kapanmıyordu Salih.
<laughs>
Ya.
Ya çocuğun devamlı yırtma planları olduğunu bile bile diyorsun ya değil mi? Salih cüzdanım kapanmıyor ya.
Aynen.
Tabii biz ya neler yapıyorduk diyor ya.
Zaten 3 tane lafı var. Bir, yani genel olarak beni sinirlendirmeyin. Bunu hep duyarsın. İki, burası ne kokuyor? Mesela bir yere girerler. Burası ne kokuyor ya falan böyle.
Konuya geleceğini ben biliyordum zaten.
Üçüncü lafı da şey. Ya işte nasıl yapmış ya bu adamlar bunu? Hani noodle'dan, anladın?
Ya peki sanırım evdeki noodle'ın kokusunu bayağı bir almışsındır sen.
Almıştır.
Aynen.
Zaten alınca geliyor.
Onların evine gidip böyle yiyip içmişliğin devamlı.
İçerim canım tabii. Onlar olmadan da yiyip içiyorum ben orada.
Evlerinde.
Hı hı.
Bir PlayStation nelere mal oldu ya? Neler
Yok yok bak.
Tabii canım.
vermek zorunda kaldınız enişte?
Beni çok seviyor o yüzden. Bensiz uyuyamıyor.
Aynen. Aynen.
Arıyor beni, ne yapıyorsun? Ben yatıyorum.
<laughs>
Ama bir evlendikten sonra biraz değişti.
Evet.
Ben evlendikten sonra.
Önce sen kapat.
Çok teşekkür ederim.
Önce sen kapatlar vardı senden önce. Sen kapat.
O zaman bu iddiayı sürprize bayılan çılgın romantik oğlak erkekleri kazandı. Alkış! Kova burcu iddiamızdayız. Kova burcu kadınının herkesten gizlemeye çalıştığı cool olmayan zevkleri vardır.
Canım kocam benim. <laughs> Var.
Var mı?
Ya gençler siz bayağı hayatta kalma mücadelesi veriyorsunuz
Ha. Ama o
Çok zor.
gözlerimin önünde. Karımı ben uçurumdan aşağı atmış gibi olmayayım.
hiç belli etmiyor.
Cool olmayan zevkleri var ama kendi söylesin. Peki çarpışmak isteyen var mı?
Özen benim ismim. Salih'in ablasıyım, ortanca ablasıyım. Bilmiyorum, bence cool değil yani, kısmetse olur izliyormuş her akşam. <laughs>
Ne diyorsun?
İşte ben bunu bilmiyordum. Evlenince öğrendim.
Bitti ya. Bitti. En büyük fanı şimdi.
Salih?
Yeminler ediyorum yani çekirdek gibi. Çekirdek gibi böyle bir şey olamaz. Yani buna kimse bulaşmasın. Buradan sonra kamu spotu. Kimse birinci bölümü dahi açmasın. Şu an 311. bölümdeyiz. <laughs>
Bağımlılık oldu ya. Yani sabah işe gideceğiz mesela. İşte bir saat hazırlanıyoruz. Kahvaltı yaparken tık kısmetse olur. Televizyonu çevir. Yerken izliyoruz bir 5-10 dakika.
Hangi bölümdeydik diyor.
Sonra gidiyoruz.
Ben unutuyorum bölümleri çünkü.
Diyorum ki aç diyorum. Bu muydu diyor. Yok ya diyor. Onu diyor kırmızı odaya çağırmamıştı diyor. O değil diyor ya. Diğer bölüm diyor. Saçmalama diyorum. O sarı elbise giymemişti Gamze o bölümde diyorum. Diğer bölüm diyorum. Yani manyak bir şey ya. Hiç hoş değil yani.
Bir şey sorabilir miyim ya?
Aynen aynen.
Bu ne, hangi şey bu? Program.
Ya Onur şimdi
Boş verin.
Kısmetse olur.
bize kova karakterinle böyle
Ya sen bırak ya.
Bizde şey var, Esra Erol var.
entelektüel muhabbetler yapma.
Esra Erol var bizde.
Allah bilir 20 yıl önce oraya katılmak için başvuru bile yapmıştım.
Kim?
<laughs> Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Aha bak.
Bütün gerçekler ortaya çıksın.
O kısmetse olur değildi o.
<laughs>
Bir dakika, o kısmetse olur değildi.
Onur'dan mikrofonu zorla.
Değildi o.
Zorla alın. Onur'dan gerekirse mikrofonu.
Ben Onur'un eşi tekrar hatırlatmak istedim. Çok eskiden Ece Erken'in Saklambaç programı vardı. Kendisi orada birinci oldu, kızla gitti.
Onu da izlettim sonra.
Ya işte.
Seni öven bir iddiadayız Salih. Hazır mısın?
Hazırım.
Oğlak Burcu erkeği çok iyi sır tutar. Kesinlikle doğru. Peki evlenmeden önce mesela diyelim ki Onur'la Özcan'ın sırrını tutardın. Evlendikten sonra bunları ilk yaza sızdırma gibi bir durumu var mı?
Yok yok yapmam.
Ya Salih. Salih.
Hiç söylediğin var mı?
Evlendikten sonra çok iyi sır tutarız.
Salih.
%100 sızdırıyor. Mümkün değil. Salih'te çünkü şey bir tip var. Yani bir şey tuttuğu belli, hani karşımdaki sorsa da söylesem gibi.
Aynen.
İlk yazda hemen bundan ne konuştunuz bugün Onur enişteyle falan gibi.
Yok ya. Söyler miyim ya? Söylemem ya ben.
Bir dakika, söylemiyorsan şu an daha büyük olay çıkacak.
Hangi? Bu şey geçen söyledim.
<laughs>
Şaka.
Ben de bir şey söylemek istiyorum ablası olarak.
Ay, lütfen Özen.
Babam devamlı söyler. Mesela bir şey olur. Ya Salih hiç anlatmıyor, söyler misin der mesela. Mesela bizimle paylaşır. Babama söylemez bir sır varsa. Babam bizden almaya çalışır. Biz de genelde söyleriz ablası <laughs> olarak.
İş, alkış. Sıradaki iddiam Kova burcu kadınına geliyor. Kova burcu kadını yanındaki kişi ter kokuyorsa bunu onun yüzüne söyleyebilir. Yanlış, kesinlikle.
Söylemez. Ü der kenara çekilir.
Söyleyemem. Ama kim olduğuna da bağlı tabii.
Yakınınsa söylersin.
Evet. Ama mutlaka o kokan birini yanımdakine söylerim.
Yakının değilse de dedikodusunu yaparsın.
Aynen. Ölü balık sakın yaklaşma derim şu önde gidene.
En güzel yöntem.
Yaklaşma derim. Nasıl bir ter kokusu?
İnsanları mı uyarıyorsun? Bakın buna yaklaşmayın, bu ter kokuyor diye.
<laughs> Onu uyarmıyorum, onu rezil ediyorum onu. <laughs>
Bir tek ona söylemiyor canım.
Çünkü bazıları yürüyen ter oluyor yani. Yanınızdan geçiyor böyle bir rüzgarına kapılıyorsunuz. Sonra yanınızdakini uyarıyorsunuz. Şu tarafa gitme <laughs> diye.
Peki, Kova burcu kadını ter kokuyorsa karşısındakinin yüzüne söyler diyen, çarpışmak isteyen var mı? Şimdi <laughs>
Ben de söyleyemezdim.
Söylenmiyor, evet.
Eda, emin misin?
Eminim.
Yaşanmışlıklar var.
<laughs> Neyini söylemedi senin Semih, Eda?
Yok benim değil ama Eda'nın, ben Eda ile çok uzun yıllardan beri arkadaşım. Bir 10 küsür yıllık arkadaşız. Bir erkek arkadaşının çok kötü koktuğundan <laughs> bana bahsedip bir erkek arkadaşına bunu söylemeden aynı arabanın içerisinde kilometrelerce yolculuk yapmışlığı var. <laughs> Sizin soruda anlattığınız gibi aynen gelir kokan insanın dedikodusunu yapar. Ama kokan insanı <laughs> kendisine söylemez. Sen de dedikodusunu yapar ama.
Asla rencide etmez.
Gençler bu kovalar ne sinsiymiş ya içten içe. <laughs> İlk yaz şeydi estağfurullah. <laughs> O zaman bu iddiayı tüm açık sözlü olmayıp arkadan gıybet yapan kova kadınları kazandı. Geldik Oğlak Burcu iddiamıza. Oğlak Burcu erkeğinin ağlayan birini teselli etme yeteneği yoktur.
Aa.
Aşkım. Ne yapacağını bilemiyorsun. Çok üzülüyorsun.
Ama etmiyor muyum? Sonuca gel, sen orayı boş ver.
Yani bilemiyorum.
Yani yine net gömdüremedim birbirinizi ya. O da diyor ki çok üzülüyorsun, ondan teselli edemiyorsun diyor.
Yani bir gün mesela Aytaç ablası ağlıyordu. Yanıma geldi dedi ki Aytaç ablam ağlıyor, sarılsana ona dedi. Çok üzülüyor o an, içi gidiyor ama ne yapacağını bilmiyor. Bana döndü ki sarılsana ona. <laughs> Git sen sarılsana.
Geldik iddialarımızın sonuna. Bu iddialar boyunca verdiğiniz ortak yanıtları topladık. Ve bu iddiaların sonunda kazandığınız puan yanımda programın başından beri duran bu sihirli tablodaki bir ünlü çiftle denk düşüyor. Ve bu çift sizin ilişki kaderinizi belirleyecek. Bunu görmeye hazır mıyız?
Hazırız.
Evet, kazandığınız puan 5.
Kaç aldık? 5 mi aldık? 12 üzerinden 5 mi?
12 üzerinden 5 aldınız ama bu şey demek değil yani. <laughs> Evet.
Ortalamaya geçti.
Heyecan dorukta. Bakalım hangi çiftle kaderiniz denk düşüyor?
Oo!
Oo! Hürrem ve Kanuni aynı. <laughs> Bu çiftin birlikteliğinden ateş çıkar. Savaşların ve sinsi yılanların ayıramadığı bir cihan çifti onlar. Haklarında sezon sezon diziler yapıldı, şehzadeler öldü, nicelerinin kellesi uçuruldu, çarşı saray fena karıştı. Ama onlar biz fanileri hiç sallamadan fırtınalı aşklarına, ölüm onları ayırana kadar devam ettiler.
Müthiş.
Doğru.
Doğru. Kesinlikle doğru.
Çiftimizden de memnun kaldığınıza göre Burç Çarpışması sona erdi.
Evet.